Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda Morgana oynuyorum. Karşıma da Zed var. Ben girdim bunları ekranda görüyorsunuz. Karasat ürünü girdim. Arkadaşlar Morgana'ya full AP kastığınız zaman midde oynaması çok zevkli oluyor. Yani bir 600-700 AP'niz olduğu zaman sadece QW sayesinde rakipleri tekleyebiliyorsunuz. Eskiden Morgana midde bayağı bir kişi oynuyordu. Artık son zamanlarda kimse oynamıyor. Yani herkes support'ta oynuyor. Zed'e karşı oynaması da bayağı bir kolay oluyor. İlk item olarak Zhonya alacağım. Zed bir de ulti bastığı zaman bizim arkamıza çıkıyor. Tam arkamıza çıktığı zaman da Q atarsam stun atacağız. Yani sonra kesmemiz çok kolay olacak. Ben W'm sayesinde hızlı bir şekilde lane'i pushlayayım. Zed şimdi büyük ihtimalle beni sürekli dürtmeye çalışacak. Dodge'ladığım zaman da bir şey yapamıyor. Uzaktan biraz vurayım. Q'sunu yemeseydik. Normal saldırı yapmasın. Güzel kuleye vurdu. Bir patlatayım. Tamam, yük de aldık. Keşke Minyon ölseydi ya. Minyon ölür diye Q attım da olmadı. Normal saldırı yapayım adam biraz. Bakalım dönecek mi? Yedi mi onu? Yemedi. Zaten kötü attık. Morgana Q'sunu uzaktan atmak da biraz zor arkadaşlar. Adamlar da dodge'layabiliyorlar. Adamların dibine girin. Bu şekilde atmaya çalışın. Güzel. Flash'ını aldık. Neden orada bunu yapacağını biliyordum. Flash'ımı kullanmadım. Hani kullansam güzel olabilirdi. 3 tane uzun kılıcı var. Bundan sonra biraz fazla olacak. Ben de hemen zırhla Karamür aldım. Karamür'ü stacklersek bayağı bir hasar vuracağım. Morgana oyun başına oynamak biraz sıkıntı oluyor arkadaşlar. Karakterin kaçma riski olmadığı için dolaşayamazsanız kesebiliyorlar. Güzel ya, fazla vuramadılar. Keşke kulede vursaydı. Biraz normal saldırı yapayım. Bakalım dönecek mi, dönmüyor. W'mizi atalım. Yönleri alayım. Birazdan daha alt level olacağım. W'm sayesinde çok fazla vurdum. Q'mu atayım. Acaba aldık mı? Bu sefer aldık galiba. Evet, rahat bir şekilde kestim. Tam da zamanında kestim. Benim yönün arkası geldi. Bunları kaçıracak. Şimdi 6'da olacağız. Ben bota gitmiş. Hemen bunları bir kesmemiz lazım. 6 levelim. Bir Q atsak. Bence bunları da keseriz ya. Ulti basın da yavaşlasın, kaçamasın. Çok güzel, bu da bende kaldı. Evet, senin düz vuruşların neden bu kadar fazla vuruyor demiş ama çok fazla vurmuyorum gibi. Adamı sürekli hasar vurduğum için büyük ihtimal öyle gözüküyor. Böyle Morgana gibi menzilli şampiyon oynuyorsanız arkadaşlar rakibi uzaktan dürtmeye çalışın. Yani sadece yetenek kullanmayın. Şimdi ultim gelmesine 55 saniye var, bu beni kesebilir. O yüzden biraz geride bekleyeceğiz. Base'e gittiğim zaman da maceracının pozu benlerini bitirdim. Bunu stacklediğim zaman da üzerimde bayağı bir zırh olacak. Mid'de AP bir şampiyon oynadığınız zaman karşınızda böyle AD bir şampiyon varsa mutlaka bu itemi almaya çalışın. Bayağı bir işinize yarayacaktır. Ben yeni seriden pushluyorum. Adama yaklaşmayacağım. Aradaki mesafeyi ayarlamak lazım. Şimdi ultimiz geldi. Bakalım Zed bizi de alacak mı? Tek adım üstünde gidiyorum. Şöyle kullansın. Ben sağ yaptım. Dodge'ladım. Arkaya attık. Yedi bunu. Güzel vurduk ya. Tabii şimdi zorlamayalım. Tutuşturum geldi. Düzgün oynarsam bu adamı kesebilirim. W atayım. Saat yükü alalım. Birazdan 8 olacağım. 8 olalım. Tamam, işimizi garantiye aldık. Ölür mü? Ölmedi. Yere dönmedi. Keşke dönseydi.
Bu bizi kesemeyecek ya. Yaklaşır mı ki? Gir içime. Bu sefer öldük. Ne vuracak mı? Hasar etmedi. Tray'ın alması lazım. Tray alsın, asist alalım. Bakalım kesebilecek mi? Kesti galiba. Çok güzel. Adam flash'ı da gitti. Zhonya'yı bitirdiğim zaman bu gibi durumlar çok rahat edeceğiz. Yani kule altı falan kesemeyeceklerdir. Şimdi W atayım. Önden almamız lazım. Ben niye sürekli mid oynuyor? E atayım da yavaşlamayalım. Bir de şöyle sağ sol yapmam lazım. Çünkü onları yedik. 200 canım kaldı ya. Büyük ihtimalle bu adam beni kesecek. 300 canım var. Tray buraya gelecekmiş. Zed'de de enerji kalmadı. Kesti galiba. Bana döner mi ki? Kaldı galiba. Çok az canı kaldı ya. Kayn gelmiş. Hiç fark etmedim. Şimdi Zhonya'yı bitirdim. Korkmadan Zed'in üstüne gidiyorum. Ulti falan da almaya kalkıştığı zaman rahat edeceğiz ama bende W yok. Dibine gireyim. Bakalım dönecek mi? Ulti basayım. Büyük ihtimalle aldık ya. Evet, rahat bir şekilde kestim. Zhonya basmada gerek kalmadı. Bunda flash var mı? Yedi galiba onu. Tam yarı canını aldık. Karasat da aldık. Döndüğün zaman seni de aldım ya. Bu sefer ölmesi lazım. Güzel, Kayn'ı da kestik, 600 gold verdi. Şimdi buraya Zed geldi. Yardım lazım. Büyük ihtimalle bana ulti basacak. Ama kesemez. 7 stun'ı. Tren alması lazım. Son yan var. Ben mi alayım? Bence bunları alırız ya. Kendime şöyle bir kalkan vereyim. Tristan'ı da aldık. Çok güzel, kule sayesinde kestim. Üstüme de çok para birikmiş. Şuna bir Q atayım. Yedi mi onu? Yemedi. İnşallah ölmeyiz. Stun'a attım. Öldü galiba bu sefer. Keşke ölseydi ya. Hasar etmedim. Şu an üstüme de çok fazla para birikti. Adamlar tepeden geliyorlar. Bu Leon'u keser miyiz? Kime atlayacak bu? Boşuna atladın ama. Kesemedik ya. Keşke stun'ı buna bekleseydim. Q'm gelecek. Durursam büyük ihtimalle alacağız. Evet, bunu kestik. Ölmeyelim. Bu sefer kesin öldük ya. Bu adam vurduğu için ama ulti attım. Orada öleceğim zaten çok belliydi. Yani bayağı bir zorladık. Şimdi üstüme çok para varken Liandry'ı da aldım. Bir de ayakkabı da bitirdim. Hasarım çok daha fazla olacak. Büyük ihtimalle şimdi de Rabadon'a giderim. Adam bunu sağ alsın. Bunu da almaya çalışıyordu. Şimdi Tristana bu adamı kovalıyordu. Şunu bir keselim. Büyük ihtimalle W'm ölecek ya. Güzel, bende kaldı. Bence bunu da keseriz. Çok kötü attım Q'yu. Bakalım dalacak mı? Diye beklesem mi ki? Buraya bir Q'yu atalım. Nasıl tutturamıyorum ya? Çok kötü attım. Ama şimdi ölecek.
Tamam, Leon'u kestik. Bu da mı öldü? Keşke Kayn da ölseydi ya. Bunu kesemedik. En başta Q'larımızı güzel alsaydım. Yani Leon'u falan stunlayabilseydim arkadaşlar. Büyük ihtimalle Kayn'ı rahat bir şekilde kesebilirdim. Tabi adamın da şansı vardı. Burada Zed var. Dur vermeyelim. Kim veriyor suru? Eş veriyormuş. Adam sürekli chatten flame de atıyor. Bu adam oyun sonunda reportlayacağız arkadaşlar. Zed bana takasa girer mi? Büyük ihtimalle girmeyecek. W atayım da biraz korkutayım adamı. Takım savaşlarına ADC olmayacağı için bizim daha dikkatli olmamız lazım. Zed'i kesemedik ya. Onu nasıl yemedi? O milyon yedi bir de. Çok garip. W atayım da. Bunu da ölmesi lazım. Tabii şu an biz de öldük. Bunu yapacak bir şey yok ya. W atamadım altına. Morgan'ın kaçma riski olmayınca böyle birden çok hisse dağıldığı zaman da bir şey yapılmıyor. Hani yapacak bir şey yok bu durumlarda. Benim fight'lar çok güzel pozisyon almam lazım. Arkadan Q attığım zaman belki W sayesinde kill alabilirim. Topta Try Yasuo'ya giriyor. Bizim adama yardım edeyim. Aslında yardıma gerek yok gibi. Şuna bir stun atalım. Bende kaldı. Takım savaşlarında Nasus Try önden girdiği zaman ben de arkadan Q atarsam bunlar direkt gelecekler. Buna Q atar mıyız? Direkt kovalayalım. Tristan atmam lazım. Ha, tutturdum. Bunu kestik. Stun diyemiyorum şu an. Zhonya'mız var. Bence alırız ya. Zorlarsak. Bakayım Q'ma. Tuttu mu? Tutturamadık. Çok kötü attık. Tristan atlamasın. Yasuo kayarak gelecektir. Tamam, stun'ımızı yedi. Nasıl aldım onu? Ben alayım o zaman. Şunu keselim. W atayım altına. Bu da bende kaldı. Bence şu an bunu da keseriz. Flash Q yapsam büyük ihtimalle ölecekti. Flash'ım şu an bu adam için kullanmak biraz saçma olur. Daha doğrusu gereksiz. O yüzden atmayacağım. Şimdi Kayn da doğdu. Arkada Zed de var. Bende Zhonya var. Tek sıkıntı ultimiz yok. Aslında zorlasak bir şey yapabiliriz ya. Ama Nasus gelmiyor galiba. Nasıl yedik biz onu? Yine kaçırdık. Öldü mü bu? Öldü. Burada yanlışlıkla attım. Bunu kestik mi? Onu kaçırmasaydık iyiydi. Q'mun gelmesi lazım. Tristan'ı beklemiyordum. Bunları kötü atmaya başladım. Yani böyle yaptığımız zaman da ölmemiz çok kolay oluyor. Son yedi mi duvarla engelledi direkt bizi. Acaba üstüme atlar mı?
Q'yu fırlatalım. Tristana yemedi onu. Şimdi kuleye alacaklar, direkt salıyorum. Adamlarda bir de şimdi Daru da var. Yani kalkan kazanıyorlar. Biraz kesmemiz zor olacak. Biraz yaklaşayım. Bir ulti basalım ya. Şunu bir keselim. Güzel, Zyra aldı. Trey'i kestiler mi? Kayn ölürse alamadı galiba. Evet, alamadı. Yaklaşamadım. Şu an robotunu bitirdiğim için hasarım çok fazla. Karşı takımda bir de herkes kırılgan olduğu için benden bayağı hasar yiyorlar. Ama işte yakaladıkları zaman da tek atıyorlar. Adamların karakteri çok güçlü. Yani klasik TR'de en sevilen şampiyonları almışlar. Adamlar yakaladıkları kişi rahat bir şekilde kesiyorlar. Şu an nasıl da gitmişler, nasıl da kestiler. Araya girdiğim zaman hasarım çok fazla da yakaladıkları zaman sıkıntı oluyor. Burayı da aldılar. Üstüme atlamasın adam. Tam duvarını kullandı. Bunu alırız da. Arkada Leona var. Tristana'yı aldık mı? Alamadık. Keşke flash'ım olsaydı. Orada hasarım yetmedi. Yapacak bir şey yok. Şimdi ufuk getirini bitirdim. Burayı da kestiler. Bir atarsak ne kadar vuracağım? Şu an fazla hasar yemiyor. Küçük değneğe lazım. Kayn'ın ölmesi lazım ya. Ama bu sefer bunu kestik. 700 gold da verdi. Sette kalkan var. Bu adam bana girecek gibi. Biraz geride bekleyelim. İnhibitör daha alacaklar. Maçtaki Q'ları güzel alsaydım büyük ihtimalle bu kadar ölmeyecektim. Hani yapacak bir şey yok, kötü oynadım. Karşı takımdakiler jungle diff yazdılar. Try direkt adamlara yazmış. Hani yazdıkları çok garip ya. Bunlara yapacak bir şey yok. Bunlarda Baron da var. Büyük ihtimalle oyunu bitirecekler. Set tekledi bir de. Maçı kaybettik. Çok daha güzel oynayabilirdim ama eş trollediği için zaten kazanamayacaktık. Sağlık olsun. Bu maçta çok iyi oynamasam da Morgana AP kastığımız zaman nasıl hasar attığını göstermeye çalıştım. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarz videoları kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?